Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size kaşifle ilgili bilgiler vereceğiz. E, kaşif nasıl kullanılır? E, istediğimiz oyuncuları nasıl kaşiften getirebiliriz? Bunları e, konuşacağız. E, kaşifte tabii ki e, çabukluk da çok önemli. E, transfer listemize, ligimizin transfer listesine düşmüş mü? Bu çok önemli. Bizden önce birisi almış mı? Kaşifi e, uçağa indirip almış mı oyuncuyu diye. Önce oyuncuya bakacağız. Mesela Ronaldo. Cristiano Ronaldo öncelikle bizim ligimizin transfer listesine düşmüş mü? Orada yok. Bakıyoruz. Orada yok. E, şimdi yazalım. Cristiano Ronaldo'nun bilgilerini yazalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi forvet diyoruz. E, gücünü yazıyoruz. Mevkisini yazıyoruz. Yaşını, e, uyruğunu yazıyoruz. Ve e, hangi ligde oynadığını seçerek e, burada Ronaldo'yu getirmeye uğraşacağız. Cristiano Ronaldo, e, bakıyoruz bilgilere, doğru. Saydığımız bütün bilgiler var. E, Ronaldo gelecek mi? Süreyi beklemeyelim. Çağıralım. on altı saat uzun bir süre. Başkası alabilir çünkü. Baktık. Evet, Cristiano Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo şimdi ben örnek olsun diye çağırdım. Avusturya ligindeyim ben. Ee, zaten Avusturya liginde e, oynuyorum. Bir de Arnavutluk liginde oynuyorum. Ee, bu oyuncu geldi. Paramızın olması durumunda bunu alabilirdik. Ben bunu örnek olsun diye gösteriyorum size. Cristiano Ronaldo kulübümüze geldi. Paramız olsa anlaşır, oynatırdık. Şimdi bir diğer oyuncuya da bakalım, ünlü oyunculardan. Kaşif'ten mesela Messi'yi çağıralım. Lionel Messi. doksan dört gücünde güncel gücü. Bu kaşif tabi bilgiler güncelleniyor. En güncel, en son halini ben size söylüyorum burada. E yine bilgilerini seçiyorum ben. Ekranda gördüğünüz gibi. E bunlara dikkat edelim. Neyi seçtiğimize çok dikkat edelim. Gördüğümüz üzere Arjantinli diyoruz. İspanya Ligi diyoruz. seksen beş olarak gücünü seçmiştik. Forvet. Evet, yanda yazıyor. Görüyorsunuz bilgilerini. Lionel Messi'yi getirebilecek miyiz? Yine anında bitiriyorum. Uçağı indiriyorum anında. Bakıyorum. Evet, Lionel Messi geldi. Kulübümüzün ücreti, parası olsaydı bu oyuncuyla da, Lionel Messi ile de anlaşacaktık. Ee, bu şekilde oyuncuyu getirmiş oluyoruz. Çünkü diğer türlü bu oyuncuyu bulamayız. Oynadığımız liglerde transfer listesine gelmeyebiliyor.
Evet, şimdi baktık. Mesela Mbappe'ye baktık. Mbappe yoktu, gözüme çarptı benim. Şimdi Mbappe'yi yazayım ben. Mbappe'nin bilgilerini giriyorum. Mbappe'yi getirmek istiyorum şu anda. Şu anda elimizde Ronaldo var, Messi var. Bir de Mbappe olsun. Şimdi Mbappe'nin bilgilerini girdikten sonra yine uçağı beklemeyeceğim. Anında uçağı indireceğim. E, uçağı indirdikten sonra göreceğiz bakalım uçağın içinde Mbappe var mı? Evet, bilgileri burada mevcut. Yazdığımız bilgiler. Evet, uçağı anında indiriyoruz. Bakalım Mbappe var mı? Ve evet, Mbappe geldi. Kylian Mbappe de kulübümüze geldi. Mevcut bakiyemiz yeterli olmuş olması durumunda bunları alabiliriz. Fiyatlara baktığınız zaman fiyatlar çok uygun. Normalde bir Cristiano Ronaldo'yu almaya kalksan, e, transfer listesinden almaya kalksan bayağı büyük meblağlar ödemek zorunda kalabiliriz. E, böylelikle çok daha ucuza getirmiş oluyoruz ünlü oyuncuları. Burada önemli olan çabuk davranmak, diğer menajerlerden daha hızlı bir şekilde e, kaşifi göndermek ve kaşifi geri getirmek çok önemli. Yoksa bu oyuncular transfer listesine düşer. Diğer menajerler alır. Bu bir denklem gibi. Yani e, bu sadece kaşifi doğru olarak yönlendirip göndermenize bakmıyor. Onun haricinde e, belki transfer listesine düştü. Siz takip etmediniz ve uçaktan atıyorum ki Ronaldo'yu çağırdınız, gelmez. E, bakıyoruz burada şartlar uygunsa kaşifi çağırıyoruz.